Merhaba severler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet. Kardeşlerimiz özellikle bugün bayağı sordu. Satış taktiği. Satışları nasıl yapmalıyız? Bunlarla ilgili tüyolar vereceğim. Tabi bu %100 tutar değil ama en azından %90 bir ihtimali arttırıyor bu taktikler. Siz yanlış yapıyorsunuz. Çoğu benim maalesef platin üyelerim de öyle. Bu arada platin üyelik neydi arkadaşlar? Katıla bastığınızda burada platin ve gümüş üyelik var. Gümüş üyeliğe bastığınızda kanala tamamen hani ne bileyim taktiğimden memnun olmuşsundur. Ne bileyim destek olmak istiyorsundur. Hani tamamen kanala destek amaçlı. 30 TL aylık karşılığı zaten şu an ekonomik şartlar o kadar uçtu ki 30 TL ne ki yani. Neredeyse yakında bir sakız parası olacak herhalde. Platin üyelikte ise arkadaşlar o da 50 lira aylık. Burada da sizi WhatsApp grubuna ekliyorum. Bireysel taktikler, bireysel OSM adına her şey. Takıldığınız her şey. Mesela bugün güzel bir şey oldu. Taha kardeşim mesela altın platin üyelerimden yanlışını gördüm. Mesela taktik verdim 0-0 kalmış. Bence farklı yenmeliydi ama 0-0 kalmış. Tutmuş taktiğin takımını atmış gördüm ve şok oldum. Tamamen dengesiz bir takım. 58'lik stoper olabilir. Bilmiyordur. En azından öğrenecek. Bundan sonrası için daha da iyi yapacak. Siz de böyle tüyolar, daha da güzellikler için platin üye olursanız her şeyden faydalanabilirsiniz. Platin üye olanlar şurada Hamza Ayaz bakın yazıyor burada. Hamza Ayaz 06 Instagram sayfamdan bana ulaşsın. Kontrol edeyim. Sonra WhatsApp grubunu alıyorum. Bilginiz olsun. Evet, şimdi gelelim satış taktiğimize. Burada gayet güzel gidiyoruz. Böyle bir son maçımıza bakalım. Evet, deplasmanda Adem'le maç yaptım. Kırmızı kart yedim. Vinicius Junior gitti. Gördüğünüz gibi ama yine de %61 oranla ki Adem benden 2-3 rank üstün, yanlış pardon 2 1 ya da 2 rank Adem'den üstünüm. Yanlış da biliyor olabilirim. Böyle bir bakalım hatta kadroda da gördüğünüz gibi bak ikinci sırada Adem var. O da bayağı takımını güçlendi. Şöyle bakalım. 99, 90, 84. Burada yine Victor Roque'ye yeni gördüm. Güzel transferler. Bravo Adem'e. Valverde işte Paqueta. Burada evet şurada bak dengesiz gördün mü? Olay bu. Dengesizlik. Bak defans. Bak 89, 88, 79, 70. Dengesiz. Benimki de bak dengesizdir bu şeyde bak. Bakalım. Bak forvet attım. 97, 94, 93. Bak. Fişek gibi.
Orta saha 92, 90, 85. Ama burada işte bak aslında benim de defansım dengesiz ama burada orta sahamın ve forvetimin dengeli olup da kalecimin de güzel olması beni her zaman öne geçirdi burada. Geçirmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi sonuçlar da böyle yansıyor. Bu çok düşük bir lig. Bak 31. Hepimiz eşit başlıyoruz. 31 M'den 213 M. Bugün kaçıncı haftadayız bakalım beraber. Bugün daha 9. gündeyiz. Fark açılıyor. Neden? Çünkü alsatları güzel yaparsanız zaten uçar. Güzelleştiren de sizin koyduğunuz değerler arkadaşlar. Şimdi bir bakalım beraber koyalım. Lige yeni başladınız. Bizim gibi böyle bak daha ilk önce bir lige girerken 3 gün önce 3 gün ligin başlamasına olan liglere girin. Kontrol edin. Lap diye girmeyin. Sonra adam uçuk kalıyor, siz düşük kalıyorsunuz, yetişemiyorsunuz. Özellikle beni seven kardeşlerim geliyorlar lige. Yanlış yapıyorsunuz. Çünkü ben uçmuşum, siz yeni giriyorsunuz. Öyle bir kapışma olasılığınız olmaz. Ben çünkü karşıda çok güçlü olarak geliyorum. Anladınız mı? Hani tavsiye etmiyorum ama severek geliyorsunuz. Bir şey diyemiyorum. Kimseye zorla bir şey yaptırmıyorum zaten. Tamamen sizin tercihiniz ama dediğim gibi burada olay sizde bitiyor. Bence 3 gün olan liglere girerseniz bak ne güzel 12 gol 2 as 2 tane yemişiz. 10 averajımız var. Burada Demba Ba güzel gidiyor. Bravo. Bizim de 2 beraberliğimiz var bu arada. Bir bakalım onları nasıl almışız. Bu arada hemen satış taktiğine geçeceğim. Hatırlamadım ben nasıl beraber kadar 0-0 mesela burada var. 5-3-1-1 ile 7-7 güzel. Deplasmanda saldırmışız. 5-3-1-1 yapmış. Helal olsun. Bizi durdurmuş. Böyle bakalım başka 1-0 Demba Ba'yı yemişiz. Ben nasıl beraber kalmışım başka ya? 2-0 yendim. İlk maç beraber. İlk maç bu çok kötü bir şeydi. Gördüğünüz gibi %60 oynadık. Ezdik ama gol atamadık. Hatırladım şimdi. Bu şekilde sonuçlanmıştı. Burak ne olmuş? Burak'ı merak ettim. İlk maç 0-0. Evet Burak. Evet burada. Ateşli başlı. Burak birinciydi bu arada lige girdiğimizde. Burak şu an burada. Yanlış. Neden? Bak şimdi başlayacağız. Buraları kaldırdım. Lige ilk başladığınızda sizde 55-60'lık oyuncular olacak. Bak onları böyle alacaksınız. Bu şekilde bunları dayayacaksınız. Bunlar çok hızlı gider. Sona dayayın. Şöyle 70'lik 70 küsürlük oyuncular. Bunları sona dayayın gider. Ben de şurada sarı oyuncu. Neyse biz şunu bir satalım. Bak bunları sona dayayın gider.
Anladınız mı? Mesela 83'lük oyuncu bak burada bir tık yavaşlayacağız. Ne yaptık? 60 ile 80 arasını direkt dayadık. Şimdi 80 ile 90 arasına dikkat ediyoruz. Şurada bak sonu, bak özellikle bir dakika bir şey daha göstereyim. Hedefimiz nerede? Hedef 8. Burada zaten son hedef neredeyse sonunculuk herhalde hedef. En düşük hedef benimdir. Bakalım hedefi neymiş? Hedef 8 8. Evet. En düşük hedef bende. Hedef 8, yani hedefi düşük olan takımlarda lig başladığında, şu an değil, şu an tepedeyim, biraz daha azalır. Lig başladığında yine böyle yapın. Şurada en sonunda mesela şöyle bir iki tık alın. Ligin zirvesindeyseniz 80 ve 90 olan oyuncuları şöyle mesela 15.200 ya şöyle 14.700 ya da 14.5'a falan koyun. Böyle bir tık daha satışı hızlandırıyorsunuz. Sona dayamayın. Bak 80 ile 90 arasını sona dayamayın. Ha ben sonuncu olsaydım dandik gitseydim daya gitsin 80 ile 90 arası. 80 ile 85 arası özellikle. 90'a gidersen yine zayıflar satışlar. Mesela geldik burada 6-7 maç oyuncu bak mesela. 87'lik oyuncu sonra dayadan 30 bak şu 28.5 civarı koydum mu bu oyuncunun satışı hızlanır arkadaşlar. Çok net. Bu şekilde oyuncunun satışını hızlandırırsın. Bak mesela geldik burada özellikle yaşı da genç olduğu için daha da hızlı gider. Şöyle 40-41 40 civarı şu civarda bıraktığınızda, bu civarda bıraktığınızda oyuncu daha hızlı gider. Yani şöyle o lige başladınız, düşük lige 60 ile 80 arasını full dayadın. 80 ile 85 arasını birazcık geri çektin. 85 ile 90 arasını biraz daha geri çektik. Yani şöyle göstereyim. Şu aralara falan getirdik. Bak burada olsaydı ne yapıyorduk? Mesela sona dayadık. Mesela burada 43 M'de bırakmam lazımdı ama yükseldiği için oranlar biraz daha düşürmekte fayda var. Burada da hızlandırırsın satışı. 40 milyon civarı koyduğunda bu oyuncuyu bak 40 milyona sattın diyelim 88'lik oyuncunu. Bakalım 40 milyona forvet olarak ne alabilirmişiz? Yani bak şu an listede forvet yok ama şöyle bir şey, Messi, bak Messi var 96. Ben alır mıyım? Almam. Ama gördüğünüz gibi bizim sattığımız zaman bir de yaşından dolayı almam. Genç olarak listeye kimse düşmemiş. Tabii ki bu aktif bir lig olduğu için gördüğünüz gibi bu şekilde oyuncuları satarsanız satışınız hızlı gider. Hızlandırdıkça da keyfine varırsınız. Şöyle transferlere baktığımızda gördüğünüz gibi mesela almıyor, al sata devam etmişiz biz. Gördüğünüz gibi Simon'u mesela 9 aldık. Biz 12 miydi? Kaça koyduk biz listeye? Simon'u kaleci. Simon'u mesela 14.5'a koyduk. Biz kaç almıştık? Bir daha bakalım.
9 küsür almıştık. Yani sondan 1-2 tık çekince gördüğünüz gibi size bayağı karlı gelecek satışlar oluyor arkadaşlar. Mesela 18 aldığımız adamı biz ne Koopmeiners miymiş? Ön libero'dan kırmızı kart yedi. 18 aldığımızda 28, yani 10M kardayız. Neden? Abi bak böyle liglerde çok para. Ya böyle liglerde sizi bir nebze nefes can suyu olacak mükemmel bir hareket. Şurada görebilirsen bakalım. Mesela adam bak değeri 10 M'ymiş. Biz kaçı satmışız? 23 nokta neredeyse dediğim gibi sona yakın bir limite satmışız. Kaçlık adammış? 82'lik adamı. Geldik burada bak alımlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi satışa bakalım mesela. Grimaldo'ya bakalım. Grimaldo kaç? 8.2. Biz kaça satmışız? 18.6. Gördüğünüz gibi kaçtı şeyi? 83. Dediğim oranları tutarsanız bak ne kadar hızlı. Bak Havertz kaçmış? 15. Biz kaça satmışız? 32'ye. Altında kim var? Mesela Osorio. O kaçmış? Bak 19 yaşında yine sona yakın bir yere dayanmışım. 86 oyuncu. Gördüğünüz gibi 39 M'ye daha ne zaman gitmiş? Sabah gitmiş mesela. Gördüğünüz gibi dün sabah gitmiş pardon. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlandırırız hızlandırırız daha da uçuyor. Ha gelelim şimdi 90'lık oyuncular. Bazıları direkt mesela lige giriyor. Yapmayın arkadaşlar şu hatayı. Allah için benim platin üyelerimde de var. Geliyor burada. Abi bir bakıyor burada Messi var. Oo diyor, çat alıyor. Ya niye alıyorsun oradan? Takım hepsi 55, 60, 70. Messi almış, gol kralı olacak. Bak. Ya da gidiyor bunu alıyor. Abi gerek yok. Bak dengeli takım her zaman puan ve puanlar kazandırır size. Korkmayın denge. Ha dengeli takım derken senin takımın dengeli. Rakiple aramda 15-20 rank fark var. Tabii ki rakip seni parçalar. O başka ama en azından eşit olanları. Mesela bugün Platinum'un yaptığı hata 58'lik stoper oynaması. 93'lük İlkay'ı almış. 58'lik stoper var, maç 0-0 bitti abi diyor. Ulan şükret ki adam koymadı bize. Hatta ona dedim adam ırzımıza geçmemiş Allah'tan ki dua ediyorum ben dedim. Evet arkadaşlar bak burada dokunuşlara dikkat ederseniz sizi uçurur bu oyun. Dokunuşlarınızı güzel yapın. Böyle liglerde daha bak 9. haftadayız ya. Şunu kaldırdık mesela geldik Vinicius Junior nasıl 90 ile 100 M arası bak nasıl satacaksın. Geleceksin şöyle biraz daha gerilerde şuralarda fazla da geriye çekmeyin. Mesela burada bir 5M falan 6M indirim yapın. Hatta 6M yapamadı. 53M'ye şöyle 53M civarı bu aralıkta koyarsanız satışı bir tık daha hızlanır. Geriye çekerseniz daha da hızlanır. İleri koyarsanız zorlaşır. Anladınız mı? Ya bunu Bu şekilde koyarsanız satışı bir tık daha hızlanır. Ama dediğim gibi biraz daha gerisi daha da hızlandırır. İlerisi daha da zorlaştırır. Buradaki para miktarını siz karar vereceksiniz. Burayı siz halledeceksiniz. Biz bir geri koyalım şöyle 40'a. Ya aslında bunu satmasam da olur da ama para döngüsü iyidir. Oyuncu döngüsü iyidir. Buraya mesela onu sattım. Bir forvet bir defans. Ama buradan şu sararmış oyuncuları dinlendirebilir ya da satışa devam edebilirim. Gerçi yarın botla oynayacağız. 3-4-3 oynarsak her türlü 3-3-4 oynasam her türlü gene kurtarıyor beni. Evet. Her türlü de yeriz. Bu şekilde yaparsanız mesela Haaland 100 olsaydı biraz daha geri. Şuralarda yapacaktım satışımı. Zor olur. Daha da zor olur. Geç gider ama gider. Arkadaşlar siz istiyorsunuz ki 100 oyuncu alacaksın hemen koyacaksın hemen satışsın. Öyle bir şey yok. Bak rankı arttıkça, rank ne burada gücü. Rankı arttıkça satışlar düşer. Rankı düşük oyuncular alırsanız satışınız daha hızlı olur. Mesela ben 83'lük kaleci, benim ihtiyacım var. Hayır, tamamen satış amaçlı. Aldım, satışa koydum. Gelen oyuncuya defans alacağım. Defanstan yürüyeceğim. Mesela orta saha 6 maç yok. %100 satmam lazım. Forvetim %100 gitmesi lazım. Siz de satışlarınızı bu şekilde ayarlarsanız daha da hızlı verimli olsun. Arkadaşlar bu bug falan değil. Bu tamamen dediğim gibi bir tüyo daha veriyorum. Diyelim ki 2 gündür ya da bir 24 saatte 1,5 günde oyuncunuz satılmadı. Hemen buradan hepsini kaldır yapıyorsunuz. Bak hepsini kaldır yapıyorsunuz. Şöyle. 1 saat bekleyin. 2 saat bekleyin ya da bir satış turu bekleyin. En mükemmeli odur. Satışlara bakın. Mesela gelin. Ona nasıl bakacağız? Geldik burada. Transfere girdim. Bak burada saatler bellidir. Satış saatleri. Bak 19.51'de mesela satışlar mı oluyor? Pardon. Transferler. Bunlar yapmış pardon. Satışlar burada ha. Mesela 17.39'da satış olmuş. Mesela kaçta olmuş bir önceki satış? 16'da. 16'da kaldırdın abi. Şu satış olduktan sonra 17.39'da satışlar olduğu zaman hemen gel kadronu yeniden ekle. Satışları bekle. Bazen bakta kalabiliyor. Bak 40-41 yaptık. Para çıkıyor böyle bir şey. Gözümüz aç. Şu şekilde listeye koyarsanız oyuncularınız daha da hızlı. Bak bunları sona daya. Bunları affetme. Bunu getir bak mesela şöyle daha demin göstermiştik. Şöyle 14-14.5 civarına koy. Keyfine bak.
Emin olun size satışlarda büyük bir olasılık, büyük bir yüzdelik, büyük bir avantaj sağlayacaktır bu taktikler. Ben Hamza Ayaz. Like at, abone ol. İstediğin videolar zaten geliyor, gelmeye devam edecek. Evet, PUBG videoları da ekleyeceğim. Bugün mükemmel fightlar falan vardı. Onun videoları da gelecek. Şu aşağıda bir fight'ım vardı benim. İzlenmiş. Yenilikleri izleyen olmamış ama fight videoları gelecek. 422 izlenmiş. Olsun, benim için güzel. İnşallah bu şekilde uçmaya devam edeceğiz beraber. Ben Hamza Ayaz. Allah'a emanetsin.